Merhabalar, ben Dünya Özel Çocuk Gelişim Akademisi'nin eğitim koordinatörü Seyfi Korkmaz. Yaklaşık olarak 8 yıldır erken çocukluk dönemindeki farklı gelişim gösteren çocuklara spor eğitimi vermekteyim. Kurumumuz yaklaşık bir yıl önce erken müdahale programı çerçevesinde Kovan Spor Kültürü Merkezi'nde kuruldu. Böylece ülkemizde ilk kez bir spor kültürü merkezinde farklı gelişim gösteren çocuklarımıza bir bütünleşme fırsatı sunduk. Çocuklarımızın eğitim süreci başlamadan önce genel değerlendirme sürecinin sonunda 2 aylık bir eğitim programı hazırlanıp eğitim sürecini başlatmaktayız. Ailelerimize 2 ayın sonunda somut verilerle ve gelişim grafikleriyle geri dönüt vermekteyiz. Duyu bütünleme, hareket eğitimi ve oyun ile eğitim faaliyeti vermekteyiz. Erken çocukluk eğitimi çocuklarımızın geleceğinin habercisidir. Dünya Özel Çocuk Akademisi'nin amacı çocuklara hayatı olduğu gibi ve çocukça yaşatmaktır.